Herkese merhabalar. Bu video daha önceden ekran kartı, monitör, kablo gibi fiziki ya da donanımsal diyelim, o nedenlerden dolayı ekranlarda çıkan çizgilerin nedenlerini ve çözümlerini gösteren bir video çekmiştim. Ama onun dışında özellikle internette biraz da yazılımsal olarak hata alanların geri dönüşleri de oldu. Bu video onlar için olacak. Ayrıyeten bu videoyu da açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi sadece internette bu görüntü bozulmaları başa geliyorsa yapılması gereken işlem şu. Şurada üç nokta var üst üste. Buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlardan sisteme geliyoruz. Sistemden de şu kullanılabilir olduğunda grafik hızlandırmayı kullan var. Bunu kapatıyoruz. Ayrıyeten şurada bu diğer internet tarayıcıları da olabilir. Şöyle güncelliğini kontrol ediyoruz. Güncel değilse güncelleme sırasında da hata verebiliyorlar. Bu internette başa gelenleri halletme yöntemi. Onun dışında açıklama kısmına tekrardan bırakacağım. Şurada sadece internette olanı göstereyim. Geçmiş var. Bu geçmişe geliyoruz. Şuradan tarama verilerini silerek başlayabiliriz ama çok ayrıntılı, daha ayrıntılı bilgisayardaki tüm temizlemeleri, tüm temizlik işlemleri gösteren açıklama kısmına bir videomu daha bırakıyorum. Ayrıyeten ekran kartınızın sürücüsünü güncelleyebilirsiniz. İşletim sisteminizin yani Windows'un güncel olması gerekiyor. Ama bunlar işe yaramazsa daha önceden çektiğim videoya bakmanızı tavsiye ederim. Yani ekran kartı yüzünden olabilir, monitör, kablolama, bilgisayardaki belleklerin, RAM'lerin yanlış takılması ya da bir arızası nedeniyle bu tarz ekranda görüntü bozulmaları ya da çizgiler çıkabiliyor. Daha önce belirttiğim gibi donanımsal nedenlerden dolayı bir video çekmiştim. Başıma gelenler de donanım yüzünden de. Ama bu tarz internet kullanırken başa gelenler için de bazı sorular gelince bunun için de bir çekeyim dedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.